Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere ve her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Turkey Hair Bank Klinik'ten Sayın Gökmen Gücer. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Sema Hanım. Sağ olun.
Evet, bizler ve izleyicilerimiz öncelikle Sayın Gökmen Gücer kimdir? Sizin dilinizden sizi tanımak isteriz. Buyurun.
Tekrar teşekkür ediyorum. Öncelikle size, e, ekibinize ve kanal yönetimine teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız için.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok mutlu olduk. Çok çok sağ olun. E, ben Gökmen Gücer. Türkiye Hairbank Klinik'te saç ekim uzmanı ve aynı zamanda genel koordinatör olarak çalışıyorum. E, kendi kuruluşumuz, kendi firmamız. Bu şekilde devam ediyoruz. Toplum sağlığı mezunuyum. Bununla beraber kişisel gelişim, ekip yönetimi ve ilk yardım üzerine uzun süreli e, özel eğitimler aldım. İşimize de yansıtmaya çalışıyoruz. Bu şekilde devam eder inşallah.
Evet. Evet, bu şekilde çok da güzel devam eder diyoruz biz. Çünkü atmış olduğunuz adım gerçekten çok başarılı bir şekilde ses getirmiş. Sadece Türkiye'de değil, Avrupa ve Orta Doğu'da bile Gökmen Gücer zaten kimdir biliniyor, bilinmekte. Evet, saç ekimine nasıl başladınız?
E, güzel bir soru. Tekrar sağ olun. E, saç ekimi aslında e, önceki hedeflerimiz arasında ya da gelecek planlaması yaparken e, çok yer verdiğim bir durum değildi. E, ben hastanenin çok daha farklı birimlerinde eğitim, e, eğitim alıyordum ve buna devam ediyordum. Ansızın güzel bir teklif geldi hastanemiz tarafından, işte açılan e, kurslarımız tarafından ve e, hastane yönetiminin güvendiği isimlerin buna rağbet etmesi anlamında güzel bir kapı açıldı. Öncelikle tabii ki tereddütlü baktık. Acaba olur mu? Nedir saç ekimi? E, akşama kadar zaten tıbbi işlemlerin içerisinde, cerrahi işlemlerin içerisindeydik, ameliyathanelerdeydik. Buna alışkız e, okul döneminden beri. Başladık. Tabii zor dönemler de oldu. Pes etmek istediğimiz dönemler de oldu. Vazgeçmek istediğimiz dönemler de oldu. Lakin e, zamanla bu işin ne kadar güzel olduğunu e, fark ettim. Sabırlı, e, sabırlı olman lazım. Yeteneklerin onunla mesleklerine uyuşması lazım. Yaptığın işten birebir e, ne bileyim el yeteneğin, görsel becerin, o kişinin karşındaki kişinin senden beklentilerini karşılayabilecek misin?
Evet.
Bunlar çok önemli noktalar. Bu işe tam karar verdiğimde hastanın senin gözlerine bakarken dışarıdaki konumu ne olursa olsun o an senin karşında duruşu ve senden beklentilerini böyle gözünün içine bakıp söylediği zaman İşte o zaman diyorsun ki ben çok güzel bir iş yapıyorum.
Evet.
Ve e, emin olun yeteneklerini ikiye katlıyorsun. O karşındaki kişinin size ihtiyacının olduğunu hissettiğiniz an yeteneklerinizle, sabrınızla, yapmak istediklerinizle emin olun kendinizde ikiye katlanıyor ve daha bir şevkle, daha bir e, dikkatle, özenle işlemi gerçekleştirmeye çalışıyorsun. Bunda da başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Umarım böyle devam ederim.
Evet. Yani, e, içinde bulunmuş olduğunuz kurumdan gelen bir teklifle birlikte saç ekimine, e, girdiniz, giriştiniz, eğitimini aldınız ve şimdi kendi yerinizde, kendi, e, markanız altında bu işlemleri gerçekleştirmektesiniz. Peki saç ekimi nedir desek bize neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, saç ekimi yani asıl bizim olduğumuz nokta orası. Saç ekimi tıbbi işlem olarak anlatalım biz bunu. Kişinin iki kulak arasındaki bölgeden yani var olan saçlı bölgesinden aldığımız saç köklerini olmayan bölgeye nakletme işlemimizdir.
Hı hı.
Bu e, zor bir süreç. Tabii ki aşamalarını biraz sonra tekrar muhakkak ki değineceğiz.
Hı hı.
Ama dediğim gibi var kişinin kendi saçından aldığımız kıl köklerini açık bölgeye nakletilme işlemi ediyoruz. Sadece enseden almıyoruz. Bu da sadece insanlarımız yanıltmasın. Olabilir ensesi zayıftır, açık alanı fazladır, yeterli olmayabilir. Bu durumda ikinci bir seçeneğimiz olan sakal bölgesine yöneliyoruz. Tabii ki yüz hatlarından da iz bırakmadan çok yüksek sayıda değil de bölgesel ekim yapabilecek kadar da kıl köklerini yüz bölgesinden yani sakal bölgesinden alabiliyoruz. Akabinde o da yeterli olmadığı zaman göğüs bölgesinden ya da bacak bölgesinden de tekrar yararlanabiliyoruz.
Bu, e, gerçekten şimdiye kadar duyduğum, e, ilk defa duyduğum bir teknik olsa gerek ya da faydalanma, e, tekniği olsa gerek.
Zor bir işlem.
Bunu siz mi yapıyorsunuz?
Evet, birebir kendim giriyorum ameliyatlarıma ekibimle beraber. Ee, sanırım dün kutladık biz altıncı yılımızı aynı ekip. Evet, güzel de bir kutlama oldu.
Maşallah, nice altı yıllara.
Buradan da ekibimize saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Ee, altıncı yıl ve aynı ekip, hiç değişmedik.
Evet, e, yepyeni bir teknik.
Birbirimizin eksiklerini, birbirimizin yeteneklerini bildiğimiz, huylarını, her şeyini bildiğimiz bir ekip. Örnek veriyorum. Ee, saç ekimi farklı bölgelerden yapıldığı için herkes her bölgeden ekim yapamayabilir. Kıl köklerini alamayabilir. Solak, sağlak e, şeyleri var. Tabii ki dikine, bunlar çok farklı şeyler. Açıları farklı. Yani biz birbirimizi tanıyoruz. Niye? Örnek veriyorum. Hanımefendi buradan daha başarılı, ben buradan daha başarılıyım deyip güzel bir planlama yapıp o işlemi de en güzel şekilde neticelendiriyoruz.
Evet, bu da tam bir, e, takım çalışması ve tabii ki, e, hastanın da size güvenini sonsuz bir şekilde sağlamaktadır diye düşünüyoruz. Peki şimdi çok farklı bir teknikten de bahsettiniz.
Aynen öyle.
Teknik demeyelim de ne diyelim, doner mi diyelim?
Donör bölge bu e, tabii ki farklı bir e, kavram.
<chuckles>
Şöyle dile getireyim.
Saç ekiminde tabii ki bugüne kadar onlarca teknik denendi. Son olarak gelinen nokta F U T ve F U E dediğimiz iki tane teknik vardır. F U T yöntemiyle başladık.
Hı hı.
Ben yoktum o zamanlar. Yani bundan örnek veriyorum yirmi yirmi beş sene önce.
Hı hı.
Ki günümüzde halen var. Yurt dışında da halen deneniyor ama biz onu tasvip etmiyoruz. Çünkü daha iyisini yapabildiğimiz, yapabildiğine inandığımız, daha iyi sonuçlar elde edebileceğine inandığımız F U E yöntemini kullanıyoruz bu. Biz F U E yöntemi dediğimiz mikromotorla kişinin saç analizi yapıldıktan sonra takacağımız aparat, punch, onun da bir milimi vardır, bir ölçüsü vardır.
Hı hı. Hı hı.
Kişinin saç gruplaşmasına göre kalın, uzun, ince, zayıf, o saça göre biz o aparatı mikromotora takıp tek tek donör bölgeden aldığımız saç köklerini tabii ki aynı zamanda e, güzel bir, e, daha önceden hazırlanmış bir solüsyonda bekletiyoruz greftlerimizin zarar görmemesi için. Çünkü e, üç dört saat bir süreç var orada. O greftlerin zarar görmemesi için bir sonraki aşamalarda o greftleri naklediyoruz.
Hı hı.
Mikromotor dediğimiz e, alet burada işimize fazlasıyla yarıyor. Çünkü onun dışında şu anda bir teknik denemiyoruz. İki şeyimiz var. Bir tekniğimiz daha var sonradan eklediğimiz. Sonradan kullandığımız e, punch çeşitlerimiz var.
Hı hı.
Yıldızlı ve düz punch. Yıldızlı punch'ta iyileşme süresinin daha bir iki gün daha erken olduğunu fark ettik.
O nedir? Biraz bahseder misiniz?
Aslında çok bir farkı yok. Sadece e, milim farkı vardır. Önceden kullandığımız punchlar dört milimdi, beş milimdi. Şu anda kullandığımız punch, punch üç milim.
Hı hı. Daha ince.
E, dolayısıyla daha az doku zarar görüyor. E, daha az zarar gördüğü zaman da daha çabuk iyileşiyor ve daha az iz kalıyor. Hmm. Ya bu hastanın sağlığı açısından amaç süreci hızlandırmak. Çünkü insanların on beş günü olmayabilir.
Hı hı.
E, bugün size gelen bir hasta üç gün sonra çalışmak zorunda da olabilir.
Olabilir.
Tabii ki bizim amacımız bu işlemi ivedilikle hastayı sağlıklı bir şekilde hem işine döndürmektir hem de sağlıklı bir saça kavuşturmasını sağlamaktır.
Evet. Öyleyse şu an itibariyle üç ayrı teknikle çalışıyorsunuz, doğru mu?
Üç ayrı teknikle ilk birini şu anda ekarte ettik. Şu anda iki teknikle çalışıyoruz.
İki teknik.
Yıl, yıldızlı punch dediğimiz iğneli tekniğe giriyor aslında, öyle diyelim.
Evet.
Diğeri de normal F U E tekniği ama ikisi de çok sağlıklı aşamalardır.
Evet.
İkisinin de yapılmasına herhangi bir sakınca yoktur. Yani çok özellikle tavsiye anlamında derseniz tabii ki derim ki yıldızlı, çünkü iki üç gün iyileşme süreci biraz daha ve e, az oluyor. Bu da e, şöyle söyleyeyim, donör alanı ne kadar az olursa iyileşme süreci de o kadar çabuk olur.
Çabuk oluyor.
Hı hı.
Evet. Peki, e, şu aşamalardan bir bahsedelim mi, saç ekimi aşamalarından? Çünkü hastalar internet üzerinden yapmış oldukları araştırmalarda hem birçok yanlış bilgiyle karşılaşıyorlar ve, e, bu yanlış bilgiler sonucunda da yanılgıya ve üzüntüye ve hayal kırıklığına uğrayabileceği birçok kurum ve kuruluşla da karşılaşıyor.
Burada e, saç ekiminin dışında bir şey belirtmek istiyorum. Hastalarımız bazen bizi aradıkları zaman işte internette araştırdıklarından edindikleri bilgiler sayesinde emin olun bize sordukları sorunun cevabını biz de bilmiyoruz.
Bunu nereden aldınız dediğimiz zaman internetten e, bilmem.
İnternet.
Bu kesinlikle yanlış bir durum.
Evet.
Bunu e, bütün kurumların dikkat, biz dahil hepimizin dikkat etmesi lazım. Zaten yapılan işlem aslında aynı. Hepimiz aynı işlem yapıyoruz. Sadece kişiler değişiyor. Kimi iyi yapabilir, kimi biraz daha ona yakın yapabilir. Bu farklı bir mevzudur. Lakin aslında yapılan işlem, verilen ilaçlar, uygulanan teknik aynı.
Her, hepsi aynı.
Dolayısıyla hepsi aynı.
Evet. Evet.
Yani bunu bir şöyle bir şey söyleyeyim. Benim günlük hayatımda sürekli kıyasladığım bir şey vardır. Sürekli futboldan örnek veririm. Yani bugün sadece forma değişiyor. Yani futbolcu aynı futbolcu. Başka takıma gittiği zaman sadece forması değişiyor. Tekniği de aynı, oynayacağı top da aynı. O kadar.
Evet.
Çok da fazla insanların kafasını karıştırmak doğru değildir.
Evet.
İnsanları doğru bilgilendirmek lazım. Çünkü herkesin zamanı yoktur gelip bizi bir gün önceden randevuya gelmeye, tekrar hani olmadı hadi döneyim deme şansları çok azdır. Çünkü biz zaten İstanbul için çok az çalışıyoruz. Doğudan, Güneydoğu'dan, Türkiye'nin her en ücra köşelerinden bile insanlar bize geliyor. Bunu geçiyorum. Biz Avrupa'ya çalışıyoruz. Orta Doğu'ya çalışıyoruz. Brezilya'dan hasta alıyorum. Tayland'dan hasta alıyorum. Yani Çin'den hasta alıyorum. Daha birçok uzak ülkeden, ismini bilmediğim ülkelerden bile hasta alıyorum. E şimdi o insanın gelip dönme şansı yoktur. Dolayısıyla o insan sizin bilgilerinize baktığı zaman zaten biz e, sitelerimizde insanların anlayabileceği, yani dünyada en çok konuşulan üç dört tane dil varsa biz bu dillerin tamamında insanları bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Okudukları zaman az çok bilgi sahibi oluyor ve bize geldikleri zaman yanılmaması lazım. Hayal kırıklığı insanlar için kötüdür. Zaten saç dökülmesinden dolayı büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor. İkinci bir hayal kırıklığı yaşatmamak için insanları doğru bilgilendirelim.
Kesinlikle öyle.
Buraya gelen insanlar hiçbir hayal kırıklığı yaşamadan en güzel şekilde ağırlansın, işlem yapılsın ve geri gönderilsin.
Evet. Öyleyse aşamaları sizden, e, almak istiyoruz. Doğru bilgiler edinmek istiyoruz.
Tabii ki e, şöyle başlayalım. E, biz aşamalara başlamadan tabii ki ufak tefek e, şeylerimiz var. Hasta kontrollerimizdir, kan tahlillerimizdir vesaire. İşte bunları tabii daha önceden programlıyoruz. Aşamalara başlamadan önce hastamız saçını kesmeden geliyor. Biz önce bir kere var olan saçını ve olmayan bölgeyi bir güzel bir şekilde analiz ediyoruz.
Evet. Evet.
Bunu gördükten sonra hastamızın saçları kesilir.
Hı hı.
En güzel şekilde bütün işlemleri hastaya anlatarak yaparız. Yabancı hastalarımızda yanımızda danışmanlarımız vardır. Çünkü onun kendini özel hissetmesi lazım, rahat hissetmesi lazım. Bu durumda ne yapıyoruz? Önce lokal anesteziden başlıyoruz. Ense bölgesinden, yani kökleri alacağımız bölgeye lokal anestezi uyguluyoruz. Bu işlem yaklaşık on dakika sürer. Hastayı çok kasmadan, çok yormadan muhakkak ki biraz canı yanıyordur. Biz de o konuda ona yardımcı olmaya çalışıyoruz. O süreci konuşarak atlatmaya çalışıyoruz. Bittikten sonra o aşama kökleri alım işlemine geçiyoruz. İhtiyacı kadar, yani örnek veriyorum dört bin tane greft ihtiyacı varsa biz de ortalama üç bin dokuz yüz dört bin yüz arasında o zaman hastanın köklerini aldıktan sonra kökleri e, solüsyonda bekletip ikinci aşamaya geçiyoruz. Sonraki aşamamız nedir? Hastamızın ön çizgisi.
Evet.
Yani En önemli, en bizim için en basit, hasta için en önemli nokta burası aslında. Diyeceksiniz ki bu nasıl sizin için bu kadar basitken hasta için nasıl zor olabilir?
Hı hı.
Hastamız e, sokakta e, tabir edilen e, şeylerle söyleyeyim, fırça saç, süpürge saç gibi kavramların oluşmaması için, hastanın kendini mutlu hissetmesi için bir kere kişinin alın yapısına, kaş yapısına, yüz hatlarına ve her şeyden önce yaşına uygun doğal bir çizgi belirlemek lazım.
Evet. Evet. Evet.
Bunu önce biz bizle beraber diğer uzmanlarımızla e, hemfikir olduktan sonra en son hastamıza bırakıyoruz. Hastamız da okeyledikten sonra lokal anestezi yapılır ve kanal açma işlemi dediğimiz, yani köklerin yerler, e, yerleştireceğimiz yuvaları açıyoruz. Bu e, lateral slitle yaptığımız bir işlem. Bu işlem de çok önemlidir hasta için. Çünkü e, hastanın sizden bir beklentisi var orada. Saçlarının istediği şekilde çıkması. Bu nasıl olacak?
Evet.
Açıları, planlaması. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Dolayısıyla biz aşağı yukarı yirmi yirmi beş derecelik açılarla hastamıza ön çizgisinden tam tepesine kadar ihtiyacı olan bölgeye kadar daha önce var olan saçların çıkış yönünde kanal yuvalar açıyoruz ve bu şekilde o greftler yuvalara yerleştirilir. Dolayısıyla sonradan çıkan saç da o şekilde çıkacağı için hasta da büyük bir mutluluk yaşayacaktır.
Evet, kesinlikle öyle. Peki, eee, aşamalar bu kadar dikkatli bir şekilde, eee, uygulanmakta. Sonrası, yani saç ekimi süreci ve takibi nasıl yapılmakta sizde?
Şimdi e, hastamız zaten gelmeden önce e, biz bunları zaten hastayla teyitleşiyoruz. Biraz sonraki sor, e, şeyimizde inşallah ona da değineceğiz. Operasyonun bittiğini varsayalım. Biz ortalama iki hafta boyunca hastamızla her gün bazen iki defa bazen üç defa irtibat halindeyiz sürekli.
Hı hı. Evet.
Çünkü birçok hasta yurt dışından geldiği için ikinci gün dönmek zorunda ve dolayısıyla biz hastanın aşağı yukarı on beş günlük sürecini her gün iki defa, üç defa takip ediyoruz ve bütün kullanması gereken tedavi ilaçları, bakım ilaçları, en önemlisi yıkamasını birebir anlatıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
İlk yıkamayı zaten yapıp gösteriyoruz.
Hı hı.
Gittiğinde on beş gün sonra kabuklar döküldüğü zaman o hastanın gönderdiği resimde emin olun yüzünde gamzeler çıkar ve mutludur.
Evet.
Kabuklar gitmiş, yaralar iyileşmiş, saçlar daha dökülmemiş, şoklanmaya uğramamış. Çok güzel bir görüntü. Tabii ki o mutluluğu gördüğümüz zaman da biz de ayrıyeten mutlu oluyoruz.
Evet. Peki kimler saç ekimi yapabilir diyoruz?
Şimdi dışarıda saç ekimi dendiği zaman ilk akla gelen erkekler saç ekimi. Hayır, böyle bir kavram yoktur. Böyle bir sınıflandırma da yoktur. Saç ekimi bayanlara da erkeklere de yapılabilir. Ki e, zaten ayda en kötü üç dört tane bayan hastamız da oluyor.
Hı hı.
Özellikle yurt dışından.
Evet.
Bayan hastalarımız oluyor, erkek. Biz hem bayana hem baya saç ekimi yapıyoruz. Bununla beraber bayanlara kaş ekimi de yapıyoruz. Muhakkak ki biraz zordur, biraz zahmetlidir ama e, siz de çok takdir edersiniz herhalde öyle şeyleri. Bayanlar çok önemser böyle şeyleri, güzel görünmek ister, hakkıdır.
Çok.
E biz de onun istediği, hayalindeki olmasa bile ona yakın bir sonuç olması için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz. O işlemi de gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda e, erkeklere kaş Bıyık ve sakal ekimi de yapıyoruz. Bunlar da farklı şeyler.
Evet.
Ee, işte çocukluğundan kalma darbe izleri olabilir, yanık izleri olabilir, skarlar olabilir, kesiler olabilir.
Evet, olabilir.
Yani bu tür bölgesel izlerden de yüzünde dahil hastamızı bu durumlardan da rahatlıkla kurtarabiliyoruz ve çok da güzel sonuçlar elde ediyoruz.
Evet. Kurtarabiliyorsunuz.
Eski doğal hali olmasa bile hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Ama ona yakın bir sonuç olması için emin olun biz çok gayret sarf ediyoruz ve bunun mükafatını da zaten her geçen gün fazlasıyla görüyoruz.
Evet. Ee, son sorum şu olacak. Bu kadar detaylı ve güzel bir uygulama hizmeti verirken bunun yanı sıra haz-, hasta hizmetlerinde de herhalde yine, e, A plus'sınız diyoruz.
Çok sağ olun. Şimdi saç ekiminde sadece hastanın hastaneye gelip saçını ekip gitmesi işlemi değildir. Bir hasta size gelmeden önce sizin de, sizden sonra ya da sizden önce onlarca firmayla görüşmüştür. Onlarca hastaneyle, kurumla görüşmüştür. Muhakkak ki onu ikna, ikna etmek çok zordur. Ama bizim ilk hedefimiz tabii ki saç ekimi.
Evet.
İkincisi yurt dışından gelen hastalarımızın, Orta Doğu'dan gelen hastalarımızın çoğu sadece bunu merak ediyor. Ben Türkiye'ye gidiyorum ama nasıl, beni ne bekliyor?
Evet.
Bunu bilmiyor. Biz de o insanların rahat edebilmesi için önceki referanslarımız da bizim için çok önemli tabii ki. Hastamızı havaalanından karşılıyoruz. Bileti geldikten sonra programı yapılır. Tabii ki bu süreci bilgilendiriyoruz.
Hı hı.
Hastada rahatsızlığı var mı, daha önce geçirmiş olduğu bir ameliyat var mı vesaire, buna benzer herhangi bir taşıyıcı hastalığı var mı ya da yapmaması gereken işlem öncesi sigara, alkol, madde bağımlılığı, kan sulandırıcı ilaçlar, bu konularda tamamen hastayı bilgilendiriyoruz.
Hı hı.
Yani hasta bize geldiği zaman rahat bir kafayla geliyor.
Evet.
İkincisi hasta havaalanından karşılanır. Gelir o gün e, şoförümüz dahilinde gitmek istediği yere gidilir. Şehir hakkında bilgilendirilir burayı bilmiyorsa. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ertesi gün hastaneye getirir, işlemi yapılır. Bir sonraki gün pansumana getirilir. Eğer bilette daha varsa, yani gideceği tarihe kadar daha varsa tarihi yerler gezdirilir. Yani kendisine ekstradan bir şoför ve bir araç tahsis ediyoruz. Hiçbir ödeme yapmıyor. Kesinlikle orada ödediğinin dışında geldikten sonra asla herhangi bir ödeme yapmıyoruz. Bunlar zaten programımızın içinde olan şeyler. Yeter ki onun durumu müsait olsun, görmek isteyeceği şeyler olsun. Biz bu anlamda da şehrin tanıtımını da yapıyoruz. Ülkenin tanıtımını yapıyoruz. Çünkü daha önceden Türkiye'ye gelmeyen çok insan var.
Evet.
Çok basit bir not daha düşmek istiyorum.
Lütfen.
E, yurt dışında malumunuz e, ülkemiz zor bir süreçten geçti. E, buradan da şükranlarımızı sunuyoruz e, bize bu rahat günleri sağlayanlara. E, maalesef televizyonlarda bizim şu anda ülkemiz e, çok güzel gösterilmiyor.
Evet, maalesef.
İngiltere'den en son gelen hastamızın bir notunu özellikle seyretmek istiyorum. Biz bunlarla e, iletişime geçtik. Erteledi bir ay e, operasyonunu. Geldi sonra. İşte orada televizyonda görüyor. Türkiye'de savaş var vesaire, buna benzer şeyler. Hastamızı ağırladık. Gereken işlemi yapıldı. E, gezdirildi. Elimizden gelen geldiği kadar yardımcı olduk. Gittikten sonra kendisiyle vedalaştık hastanemizde pansumanından sonra. Ona sadece şunu söyledim. Lütfen uçaktan indikten sonra zamanınız olursa bize bir iki kelime yazar mısınız dedim.
Evet.
Bize yazdığı tek şey üçüncü gün olması lazım.
Elimden gelse ben Türkiye'de yaşarım dedi.
Çok güzel.
Ve e, biz bundan çok çok fazlasıyla mutlu olduk.
Evet. Türkiye'yi e, sadece sağlık konusunda değil, her anlamda bu şekilde temsil edebilmeniz de, e, bir kurumun bu şekilde temsil edebilmesi de bize çok büyük onur kaynağı oldu. Biz de teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun ağırladığınız için. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar geldiniz programımıza.
Teşekkürler. Sağ olun.
Evet sevgili İşkolik izleyicileri, Turkey Hair Bank Klinik'ten Sayın Gökmen Gücer'i ağırladık. Hoşça kalın.